Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Besmele'de dört tane göze vardır. Bismi derken, Allah'e derken, Rahman ve Rahim dört tane göze. Cennetin dört nehri Besmele-i Şerif'ten çıkar. on sekiz defa Bismillahirrahmanirrahim okuyan kişi bütün hastalıklardan kurtulur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah cümlemize sıhhat afiyet versin. Cümle hastalara Rabbim hayırlı şifalar ihsan eylesin. <clears throat> Besmele-i Şerif'te <clears throat> on dokuz tane harf vardır. on dokuz harf vardır sayıldığı zaman. Aleyha tis'ate aşar. Cehennemin on dokuz azap meleği vardır. Cehennemin, kameraman kardeşimiz de başladı şimdi okumaya. <laughs> Maşallah. <clears throat> Cehennemin on dokuz e, azap, aleyha tis'ate aşar. on dokuz azap meleği var. Bu Besmele-i Şerife devam edilen kişi Allah'ın izniyle azap meleklerinden kurtulur. <clears throat> Böyle yani e, Besmele-i Şerif indiği zaman vahiy olarak bütün Mekke halkı bu Besmele'nin e, yani çok büyük kalabalık meleklerle indirildi ve <clears throat> bunun e, şeyden titredi Mekke. Titredi ve herkes bunu his ne oluyor dedi böyle. Zangırdadı yani. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu emrin zibalin lem yubde fihi bismillah fehuve ebter. <clears throat> Her iş bir mesuliyet taşır. Besmele ile yapılan işte hayır gelir. Özet olarak bu kadar. Ben Besmele'nin tam tefsirini yapayım dedim. Üç haftada anlatamadım. He, bu kadar <laughs> özetin özeti oldu bu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu, bütün hamdler. Şimdi Kur'an-ı Kerim ilk kelime elhamdu, bütün hamdler. Ne ile başlıyor? Allah'ın kitabı hamd ile başlıyor. Allah Celle Celaluhu lütuf sahibi, ikram sahibi, nimet sahibidir. Allah'tan bize zarar gelmez. Allah kullarına göz verir, kulak el verir, ayak, hep rahmet ve nimet verir. Onun için o güzel Rabbimize hamdolsun. Yağmurlar yağdırır. İşte barajlarımız doldu. Allah darlık kıtlık vermesin. Mahsulatlar oluyor. Çeşit çeşit meyveler ver. Onun için elhamdu. Bir, iki. Çok hassas bir mana vereceğim. Dikkat. İlk bu hamdi Rabbimiz kendi zatına kendisi yaptı. Ondan sonra Cebrail Aleyhisselam öğrendi. Ondan sonra Resulullah Efendimiz. Bunu ilk kez Rabbimiz. Elhamdülillah. O Allah'a hamdolsun. Allah'ımız kendi zatına hamd ediyor. Onun için Allah Celle Celaluhu ne kadar ikram ediyor, ne kadar lütuf ediyor. Yani kul bin defa bir gün içerisinde isyan ediyor, Allah-u Teala onu yine affediyor. Daha ne istiyorsun sen? Onun için Rabbimiz diyor ki ben kendime hamd ederim. Sizin böyle bir Rabbiniz var. Allah'a ni'mel mevla ve ni'mel nesir. O ne güzel Rabbimizdir. O ne güzel bizi yaratandır. <clears throat> Elhamdülillah, o Allah'a hamdolsun. Şimdi bu Arapçada bir kaydı daha var. Elhamdu li olması gerekir. Hamd bana mahsustur. Çünkü Rabbimiz kendisi bunu efendim ifade ettiğine göre, ama lillah diyor, gayip gibi. Allah Celle Celaluhu bize yakın gibi görünür ama Allah'a ulaşmak bir efendim uzaktır. Perdeler var. O Allah Rabbil Alemin, alemlerin Rabbidir. Bakın dünya bir alemdir. Ama burada alemler diyor.
Ya demek oluyor ki Rabbimizin yaratmış olduğu bu dünya, e, güneş, ay gibi, bizim bu gördüğümüz dünya gibi, alem gibi çok alemleri var. Hatta mesela şimdi bahsediyorlar dünya gibi, yani dünya efendim işte güneş, ay ve bu içinde bulunduğumuz e, alem gibi dört milyon e, bu özelliklerde e, alemler olabilir. Zaten dört milyar e, galaksi var falan. O mesele gider de gider. Ben e, böyle inanıyorum. Benim de inancım aynıdır. Yani bu gördüğümüz gök kubbe sadece burası değil. Sadece ben gördüğümüz güneş, ay, kainat bu değil. Bunun dışında milyonlarca elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbidir Allah. Allah çok büyük. Yani insanlar sadece dünyada başım dönüyor diyor. Baş döndürücü dünya. Ya senin başın dönmüş. Bir şeyin döndüğü yok. Allah çok büyük. Allah'ın yaratmış olduğu mesela Miraç gecesinde Resulullah buyuruyor ki Allah'ın yarattığı bir melek elini dünyaya uzatsa dünyayı diyor avucun içerisine alır diyor. Yarattığı melek bu kadar büyük olursa kendisi nasıl olur? Bırak diyor bu işi, kendisi nasıl? Bizim Cübbeli Hoca Allah hayırlı ömürler versin. Fazla düşünme motoru yakarsın diyor. <laughs> Allah selamet versin. Allah ona müthiş bir kabiliyet ver. Allah izzetini arttırsın. Allah hayırlı ömürler versin. Değerli üstadımız Efendi Hazretlerimize sıhhat, afiyet, hayırlı ömürler versin. Er-Rahmanir-Rahim, son derece merhamet sahibi ve Rahim'dir, kullarına bağışlayıcıdır. Maliki yevmiddin, kıyamet gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbim sadece sana kulluk eder, sadece senden yardım isteriz. İhdina sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet. Evet. Hangi yoldur o? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Nimet verdiğin peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin yoluna. Onların yoluna bizi ilet. Gayril mağlubi aleyhim, gazap ettiğin Yahudiler. Bakın burada e, Yahudilerden bahsederken mağlub, gazap edilen. Yani bunlarda rahmet yok. Ki hakikaten bunlar insanlığa yani büyük büyük işler yapıyorlar. Plajdaki çocukları öldürüyor. Kadın öldürüyor. Yani şu İsrail'de olan olaylara bir bakın. Yani insanlığa sığmayacak işler bunlar. Gayril mağlubi aleyhim. Allah'ın gazap ettiği insanlar. Vele dalin, dalalete düşmüş. Mesela Yahudiden pek iman eden çıkmaz. Ama yolunu, dalalet kelimesi yolunu kaybetmiş. Ya gitme o tarafa dersin. Ha nereye gideyim, bu da bu tarafa döner. Onun için Hristiyanlar akrabahum mevedellezine amel efendi nasara. Yani Hristiyanlar imana yakındırlar. Hristiyanlardan Müslüman olan oluyor. Yahudiden olmuyor. Çünkü Allah onlara gazap ediyor. O ama Hristiyanlar dalalet yolunda. Dalalet yolunda hakkı göstersin yola geliyor. Veleddalin. Ya Rabbim bizi ne Yahudilerin yoluna ne Hristiyanların yoluna. Peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin, velilerin yoluna. İşte tarikatta, tasavvufta rabıta dediğimiz bu. Bağlantı kurmak.
Evet.
Buradaki ayette geçiyor. Bağlantı sevgidir.
Allahu Teala nimet verdiğin, yani peygamberleri sevmek, yani sahabe-i kiramı sevmek, Allah dostlarını sevmek, alimleri sevmek. Gönül bağı kuracaksın. Onların yoluna başka nedir? Sevmeden gidemezsin ki o yola. Seveceksin ki o yolda gide. Allah bizi dostlarından ayırmasın.
Amin.
Ve kûnû ma'as sâdıkîn, iyilerle beraber olun diyor. Allah bizi iyilerden ayırmasın, rızasına nail eylesin.
Amin. Amin.
Allah ülkemize selamet versin.
Amin.
Birlik, beraberlik nasip eylesin.
Amin.
Dua edelim. Edelim peki. Amin. Subhan Rabbil aleyhi ve elhamdülillahi lezî hedâna li hâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah.
Amin.
Hamden kesiran tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen bi devam mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. <clears throat> Ya Erhamer Rahimin. Yapmış olduğumuz taat ibadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Kıldığımız namazlarımızı kabul eyle. Tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle.
Amin. Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Rızana muvafık amellere bizleri muvaffak eyle ya Rab.
Amin.
Farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, müstehabıyla, dini İslam'ı kamilen yaşamaya muvaffak eyle.
Amin.
İsyanlara, tuğyanlara düşmekten, fıskı fucurlara düşmekten muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Yeni yetişen nesilleri İslam'a, Kur'an'a hadim eyle.
Amin.
İffetiyle, vakarıyla, namusuyla güzel bir şekilde yuvalar kurmaya muvaffak eyle. Haramlara, isyanlara düşmekten muhafaza eyle.
Amin.
Cümle hastalara şifa, dertlere deva, borçlara, darda zorda olanlara selametler nasip eyle.
Amin.
Annelerimizi, babalarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Dar-ı beka ahirete irtihal edenleri gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, kardeşlerimizi, yakın uzak akrabalarımızı, dünya ahiretlerini mamur eyle.
Amin.
Ülkemize selamet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ülkemizin her bir bölgesine selametler, huzurlar ya Rabbel Alemin <clears throat> güzelliklerle doldur taştır. Tam bir kaynaşma, dayanışma nasip eyle. Kargaşa çıkartmak, fitne çıkartmak isteyenleri, ülkemizin huzurunu bozmaya çalışanların şerlerini, musibetlerini başlarına makus eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Suriye'ye selametler nasip eyle. Bilad-i İslam alemine selametler nasip eyle.
Amin.
Geriye kalan ömürlerimizi rızana muvafık bir hayat ile son nefeste iman, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varmaya muvaffak eyle. Rabbi gfir verham ve tecavüz amma te'alem ve ma lem alem inneke entallahul azizul ekrem.